Altı Nokta Körler Vakfı Bağımsız Hareket Eğitim Videoları bir. Eğitimciler Canan Çam Yücel, Esra Gözütok. Bağımsız hareket nedir?
Bağımsız hareket, görme engelli bireyin tek başına veya en az yardımla hareket edebilmesidir. Ee, bağımsız hareket eğitim modelinin düzenli ve sistemli bir şekilde yapılması gerekmektedir. Ee, bağımsız hareket eğitiminde e, öncelikle güvenli ortamdan az güvenli ortama doğru ilerlenmesi gerekir. E, ve bu eğitimin erken yaşlarda e, verilmesi önemlidir. Şimdi sizlere Canan Hoca e, bu videoları yapma amaçlarımızdan bahsedecek.
Altı Nokta Körler Vakfı olarak eğitime erişemeyen ya da küçük yaştan itibaren çocuğuna bağımsız hareket eğitimi konusunda destek vermek isteyen ebeveynlere yönelik videolar hazırlamayı amaçladık. Bu videolarda öncelikle sistemli ve sıralı bir şekilde bağımsız hareket eğitiminin nasıl yapılması gerektiği konusunda bilgi vermek amaçlı belli bir sıra izledik. Önce rehberli tekniklerin neler olduğu, önemi, amacı ve nasıl kullanıldığı konusunda bilgiler verdik. Daha sonra rehbersiz teknikler ile ilgili genel ipuçları verdik. Daha sonra korunma yöntemleri, elle duvar takibi, belli bir sınıfı, mekanı tanıma konusunda bilgi verdik. Ardından güneşe göre yön bulma, masanın üzerindeki nesneyi arama ya da yere düşen nesneyi arama konularında bilgi verdik. Ve baston öncesi becerileri tamamladıktan sonra bastonla uygulanabilecek becerilere geçtik. Öncelikle iç mekanda bastonun kullanılması gerektiği, daha sonra da dış mekanlarda kullanılması gerektiği bilgisini paylaştık. Ve iç mekanlarda çapraz baston tekniği, dış mekanlarda ise sarkaç baston tekniğinin e, uygulanmasını birebir gösterdik. Hem iç mekanda hem de dış mekanda bastonun nasıl kullanılması gerektiği konusunda bilgileri verdikten sonra videolarımızı tamamladık.
Rehber nedir? Rehberle nasıl hareket edilir?
Rehber, görme engelli kişiye eşlik eden ve yol gösterendir. Ee, şimdi sizlere Canan Hoca rehberin öneminden ve rehberli tekniklerin neler olduğundan bahsedecek.
Görme engelli kişi ile rehber yolda ilerlerken hızlarını birbirlerine uyumlu hale getirmeleri gerekir. Aynı zamanda görme engellinin rehberi doğru şekilde tutması ve gerekli durumlarda da yönlendirmesi gerekir. Görme engellinin rehberin kolunu çok sıkı ya da çok gevşek tutmaması da doğru yürüyüş için önemlidir.
Rehberle yürürken görme engelli kişilerin kullandıkları teknikler vardır. Örneğin bunlar rehberle taraf değiştirme, rehberle yüz seksen derece geriye dönme, rehberle dar alandan geçme, rehberle sandalyeye oturma, sandalyeden kalkma, rehberle kapıyı açma ya da kapatma, rehberle merdiven inme çıkma teknikleridir. Bu tekniklere görme engelli kişi ihtiyaç duyduğunda kullanılabilir. Örneğin görme engelli ile rehber bir yolda ilerlerken zaman zaman geriye dönmeleri gerekebilir. Burada yüz seksen derece geriye dönme tekniğini kullanmaları gerekir. Ya da aynı şekilde görme engelli kişi rehberin sağ tarafından sol tarafına geçmek isteyebilir. Burada da taraf değiştirme yönteminin kullanılması gerekir. Ya da görme engelli ile rehber kalabalık bir mekanda ilerlerken dar bir alanla karşılaşabilirler. Böyle durumlarda da dar alandan geçme tekniğinin kullanılması gerekir.
Rehber, görme engelli kişiye dokunur.
Görme engelli rehberin bileğini bulur, dirseğine kadar ilerletir, dirseğin bir parmak yukarısından tuttuktan sonra kendini rehberin bir adım gerisine alır. Kolunu dirseğine kadar olan kısmını karın boşluğuna yaslar, doksan derecelik açıyla büker ve düz uzatır.
Rehberin hareketine göre görme engelli hareket etmelidir. Rehber dururken görme engelli durmalıdır. Hatalı rehber tutuşları.
Görme engelli kişiye yardım etmek isteyen kişi doğru rehber tutuşunu bilmeyebilir. Böyle durumlarda görme engelli kişinin rehberi yönlendirmesi gerekir.
Bunlardan bir tanesi, yanlış rehber tutuşlarından bir tanesi rehberin e, görme engelliyi bileğinden tutmasıdır. Ve burada görme engelli teması kesmeden doğru rehber tutuşuna geçmesi gerekir.
Görme engelli boşta olan eliyle rehberin bileğini bulur, teması kesmeden elini dirseğine doğru ilerleterek bir karış yukarısından tutup kendini bir adım geriye alır ve doğru rehber tutuşuna geçer.
Yanlış rehber tutuşlarından bir diğeri ise görme engellinin koluna girmesidir.
Bu durumda yine görme engelli boşta kalan eliyle rehberin bileğini bulur, elini dirseğine doğru ilerleterek bir parmak yukarısından tutar, kendini bir adım geriye alarak doğru rehber tutuşuna geçer.
Yanlış rehber tutuşlarından bir diğeri ise görme engellinin beline doğru tutmasıdır.
Tekrar görme engelli boşta olan eliyle rehberin elini bulur, bileğinden tutar, elini dirseğine kadar ilerleterek bir parmak yukarısından tutup doğru rehber tutuşuna geçer.
Yanlış rehber tutuşlarından bir diğeri ise rehberin arkaya doğru geçip görme engellinin omzundan tutup ilerletilmesidir.
Böyle durumlarda görme engelli boşta kalan eliyle rehberin elini bulur, diğer eliyle bileğini tutar, elini dirseğine kadar ilerletip bir parmak yukarısından tuttuktan sonra kendini rehberin bir adım gerisine alır.
Rehberli teknikler.
Bazı durumlarda görme engelli rehberin sağ tarafındayken sol tarafına geçmek isteyebilir. Böyle durumlarda boşta olan eliyle rehberin kolunu bulup arkasından dolaşarak rehberin diğer koluna geçip doğru rehber tutuşuna geçer. Bazı durumlarda rehberle görme engelli geri dönmesi gerekebilir. Böyle zamanlarda görme engelli rehberin yanına gelir, bileğine dokunarak temas eder ve yüzleri birbirine bakacak şekilde dönerler. Daha sonra aynı yönde bir dönüş daha gerçekleştirirler ve böylece yüz seksen derecelik açıyla dönüşü tamamlamış olurlar. Görme engelli rehbere tekrar temas ettikten sonra dirseğini bulur ve doğru rehber tutuşuna geçer.
Rehberle dar alan geçidinde rehber kolunu arkasına almasını, almasıyla birlikte görme engelli kolunu düz bir şekilde uzatır. Rehber tekrardan kolunu yanına alır ve görme engelli doğru rehber tutuşuna geçer. Rehberle sandalye oturmada rehber sandalyenin başını tutar. Tuttuktan sonra görme engelli rehberin hamlesini hissedip sandalyenin başını tutar ve rehberi bırakır.
Sandalyenin sabit olup olmadığını kontrol etmek için dizlerini sandalyeye dokundurur. Daha sonra önce sandalyenin yaslanma kısmına soldan sağa doğru küçükten büyüğe daireler çizerek tarar. Ardından sandalyenin oturma kısmına yine soldan sağa doğru küçükten büyüğe doğru daireler çizerek tarar. Ve ardından güvenli bir şekilde sandalyeye oturur.
Rehberle sandalyeden kalkmada rehber görme engelli kişiye dokunur.
Görme engelli rehberin bileğini bulur ve ayağa kalkar. Ardından elini dirseğine doğru ilerleterek doğru rehber tutuşuna geçer.
Rehberle kapı açma kapamada kapının açıldığı yönde görme engelli olmalıdır. Rehber kapının kulpunu tutar, görme engelli hamleyi hisseder, kapıyı bulur ve görme engelli kapıyı kapatır.
Rehberle merdiven iniş çıkışlarında daima güvenli tarafta görme engelli olmalıdır. İnişler ve çıkışlar sağ taraftan yapılmalıdır ve burada rehbere göre görme engelli hareket etmelidir. Rehberle merdiven inişlerinde güvenli tarafta görme engelli olup rehberin hızına göre görme engelli hareket etmelidir.
Sponsorlarımıza teşekkürlerimizle Oya Sebük, Gönül Bakay, Madule Demircioğlu, Faruk Bengisu, Yeni Harbiye Lions Kulübü Derneği, Fulya Lions Kulübü Derneği, Tarabya Lions Kulübü Derneği, Rıhtım Karaköy Lions Kulübü Derneği, Hatice Doğanlı, Samanyolu Lions Kulübü Derneği, Topağacı Lions Kulübü Derneği.